Hoş geldiniz canım Koç burcu. Haftalık bir bakım. Haftanıza bir bakalım. Nereye gidiyor sizdeki işler? Bakalım, hadi bakalım, şöyle kaldıralım. Oraya da tutmuş, buraya da böyle mıh gibi tutan yapılar var. Aslında bunlar sağlam olarak, birçok şeyi sağlamlaştırmak olarak görünüyor. İki ucu bilmem neyli değnek derler ya. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali bir durumun var. Kararsız kalma yine de, ya da işte bir süre belki böyle devam edebilir ama sonrasında o kararı alarak rahatlayabilirsin. E ve Y, A harfin var. Bu harflerin üstünde bu harflerin yılan görüntüsü var. Uzamış gitmiş. Şimdi bu uzayan bir mesele, bu harflerle alakalı. Sürümcemede olan bir şey. Yani halen bu harfleri olan bir kişidir, bir yerdir, bir şeydir. Halen diyorsun sonuç alamadım. Yani işte sonuç için ya da bir soru işareti. Bunlar için uygun zamanlar olabilir. Ama şöyle baktığım zaman her taraftan sana yollar açılmış. Yani artık bu sürümcemenin bitmesi de diyebiliriz. Ya da senin daha aydınlık bir tarafı görme vaktin gelmiş de diyebiliriz. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Bak her tarafta aydınlık aydınlık pencereler. Evet, böyle bir görüntümüz var. Şöyle de bir bakayım. Şimdi öyle güzel alttan bir görüntüler var ki alttaki görüntüler, bak canım benim, fidelemişsiniz bir şeyleri. Bağ bahçe toprak işleriyle uğraşacak da olabilirsin. Onun haricinde böyle ektiğin tohumlar her neyse, nereye ektiysen, nereye serpelediysen vakti zamanı gelince bunların açması diyebiliriz. Birkaç yolun var. Bu yollar artık gidiş geliş yapacağın yerlerle alakalı olabilir.
Sana karşı tavrı değişen bir insan var. Gereksiz yere belki düşmanlaştı. Sen de bilmiyorsun o nedenini. Bu insanı hayatından belki uzaklaştıracak ya da artık eskisi kadar samimi olmayacak olabilirsin. Aile içinde bir sıkıntı olabilir. Biri birine küsmüş olabilir, kırılmış olabilir. Biri taraf tutuyor olabilir. Böyle bir görüntü var. Ama her şey yerli yerince oturuyor gibi. Yani aklınızda artık belki otorite kavramı değişecek olabilir senin için. Yollarınız temiz. Kısmetlerinizi her yoldan topluyor alıyor gibisin. Biraz ticari faaliyetlerle belki uğraşacaksın. Alım satımla bir şeylerle. Böyle görünüyor. İş kapısının açılmasını istiyor gibisin. Ya da bir kazanç, bir gelir elde etmek. Bunlar için mücadeleniz görünüyor. Evet, burada bu görüntüleri söylemiştik. Bakalım bakalım. Yüzü koyu yatan bir insan var. Bu birazcık pişman bir insan olarak karşımıza çıkıyor. Pişmanlıkları da her insanda olur ama fazla belki pişman, yani son pişmanlık fayda etmeyebilir. Onun için iyice düşünüp kararlar alınmalı. Bir yol tutulmalı. Bir bakalım. Şimdi sevmediğiniz bir yerde, sevmediğiniz bir kişinin yanında olabilirsiniz. Belki çalışma ortamlarınızda. Ama işte o da yapacak bir şey var mı bilmiyorum ama biraz daha relax olabilirsin. Biraz daha esnek olabilirsin. Bu şekilde birçok durumu aşabileceğini gösteren görüntüleri var. Mental anlamda gücünü sağlamalısın. Fiziksel anlamda yine öyle. Bu şekilde. Ya belki hani fiziksel güçlüsün de psikolojik olarak güçlü değilsin. Güçlü olman lazım. Yapacak bir şey yok. Çünkü birçok konuda hani şey vardır ya, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmek. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsin. Yani mücadelene devam et. Uzaktan bakıp da iç geçirdiğin bazı şeyler var.
Bir şeye çok özenmek diyemeyeceğim ama bir şeyi istemek, hayalini kurmak. Belki içte ukde kalan şeyler. Yavaş yavaş bunlar için harekete geçeceksin. Belki işte evlenmek istiyorsun, yuva kurmak istiyorsun. Belki yalnız yaşamak istiyorsun. Belki ayrılmak istiyorsun. Belki başka bir davan var. Her şey olabilir, insanlık hali. Bunlarla alakalı bir şeyler istiyorsun. Bunlar için de harekete geçiyorsun. Sonra ben bir çocuk için dua eden bir insan görüyorum bak. Şurada da çocuk bir annenin karnında gibi. Ya da bir yerin içinde bu bebek. Daha anne karnında değil. Sen benim olsun istediğim bir şeyler şeklinde, yani bir şeyler başka bir yerde de vitrinlik, yani görsel olarak düşün. Orada sergileniyor. Sen onu istiyorsun. Gözün çok kaldığı bir şey de olabilir. İlla bebek olarak görünüyor bak şurada ama bu dua ettiğin, istediğin şey işte gözün kaldığı bir eşya da olur. Araba, ev, başka bir şey. Bir bebek de olur gerçekten. Yani işte onun çocuğu var, benim de olsun. O evli, ben de evleneyim. Onun arabası var gibi gibi. Ama burada onun için yapılan bir dua bak burada. Ellerin açılması. Çok istenmesi, yani illa dua da şey olmayabilir belki. Çok istenmez. Bu da bir dua yerine geçer tabii ki. Böyle görünüyor. Yavaş yavaş açılan kısıtlılık şeyleri varsa, yani şu imkanlar kısıtlı, şunlar şöyle yavaş yavaş açılıyor diyelim. Yorumumuzu yaptık. Haftanız güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.